Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. Bunlar oynayacak. Ben de video çekeceğim. Hadi bakalım. Şu an gösteriyorum. Şu an yanımızda bir de Ali Muzur var. İstanbul'da oturuyorlar. Buraya geldiler. Şuradalar evleri. Aslında İstanbul'da oturuyorlar.
Evet, dedemlere ziyarete geldik.
Evet.
Buraya bir tatil olarak geliyoruz.
Bir de kış günü gelecekler.
Benim de kanalım var ha.
Aynen bu Şerif Ali'nin de
Benim yok. Benim bir tane kanalım var.
Kanalım var. Benim de El Sirons. Unutmayın. Abone olun.
benim
Benim kanalım.
Hemen ha.
de Ömer Dilbaz.
Benim eskiden bir kanalım vardı, o silindi. Artık kanalım açmıyorum.
Bir tane daha da tabletten bir kanalım var. Onun adı da Şerif Ali Sahip.
Bir de tabletlerimiz kocaman değil mi?
Yaz.
Bir şey söyleyeceğim.
Benimki tamircide.
Brawl Stars'ta kim Leon çıktı?
Benim.
Bununkisi bu Şerif Ali'nin tableti hiç donmuyor, hiç dokumentiğinde sıkıntı yok.
Brawl Stars'ta
Hiçbir bok olmuyor tableti gerçekten. Yani
arkadaşlar kim Brawl Stars'ta Leon çıkarttı?
Brawl Stars oynuyorsanız Troll Master kulübüne girin ha.
Evet.
Troll Atla Master.
Master. Ve orada Leon, orada Spike,
aslında master yazacağım.
Master.
orada
Troll Master diyorum. Master.
Spike isimli biri var, o da benim. Hatta Leon çıkarttım.
Ömer de girecek ama deneyeceğiz. Ömer'de Mobizen açılmıyor.
Evet.
Yüklenmiyor. Bakıyoruz olmuyor.
Bunu kabul edeyim mi?
Kimin telefonu Samsung?
Vallahi benimki var ya, seninki?
Ha, Ali Muzur seninkisine olur.
Ne?
Seninkisine Mobizen açılır.
Bu Android.
İşte açılabilir ama.
Vay.
Hı-hı.
Kör.
Ay.
Açılır.
Arkadaşlar bu da kör. Dünya körü.
<laughs> Bir de bak.
Kime? Bak Trollmaster Kulübe'ye girin. Orada Spike diye isimli biri var. O benim.
Bir
Ona girin. Şeyine bakın, Leon çıkart.
de Ali Muzur 400
Leon çıkarım Otostars bunları dur. Duy.
arkadaşlar bir de Ali Muzur kaç kupada Leon çıkardı biliyor musunuz?
Arkadaşlar.
400 kupada. 4000 demiyorum, 400.
Yani ben 12.000 kupayım.
Bir de yemin et.
Hiç karakter
Yemin et.
Ben de 12.000 oldum şimdi.
çıkmadım.
Şimdi 12.000 oldum.
Yemin et. Arkadaşlar yemin ederim bana Leon çıktı.
Aynen. İsterseniz Brawl Stars'a girin.
Trollmaster Kulübü yazın. Orada Spike isimli biri var. O da benim. Leon çıkart.
Bütün kulüplere bakın, orada Leon diye bir tane adam olursa biz oluyoruz.
Öldürme öldürme. Bak. Hayır. Bak bu düşmanıma arkadaş oldum.
Bir de orada Ömer Dilbaz diye birisi olursa yani ben oluyorum.
Her şeyimi veriyor.
Ben Ömer, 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 Ömer.
Kıyamam. Al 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 silah.
Bir de yan komşuda bir kişi daha var. O da Tahsin Eren.
Adamla ekip oldum Ömer.
Hı?
Bak sıkma lan.
Sıkma.
Göster arkadaşlarım.
Sıkma sıkma.
Aramızı Şefir'le arkadaşlarımıza da göster.
Bak.
Bakın arkadaşlar çok iyi oynuyoruz.
Ne yapıyorsun?
Burada
Arkadaşlar bak. Benim hiçbir şeyim yok. Adam drop almış. Bana rastlıyor. Havadan atlıyor da.
Şefirli.
Ben de bir şey yapamıyorum.
Şefirli bence gel şuraya yatarak.
Öldüm direkt. Ölmedim yani. Öldürdüm bir an. Öldü zaten.
adamı az kalsın öldürüyordum ha. Adamı başka biri sandım. Adam başka biri.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Tim.
Bunların maçı bitsin. Brawl Stars'a girsinler. Göstereceğiz, tamam mı?
Topuma basayım mı?
Hadi durduruyorum videoyu. Arkadaşlar geldik.
Ben bilmiyorum.
Ya anlatma.
Bakın da Şefirli'nin hiç karalığı yok. Ama mini mini minnacık var değil mi yani Şefirli? Ay Muzur bayağı bir kara. Kara kara kara.
Arkadaşlar bana neler bu nasıl tutuyor?
Şarjım da oluyor. Az. Şu an Şefirli'nin evindeyiz. Oynuyoruz. Şarjım da hiç yetmiyor ya. Ki şurada olsaydı da.
Aa! Arkadaşlar burada bana adam rastladı.
Şarj seni döverim şarj.
Videodasın desem inanır mısın?
Videodayım.
Aa, biri beni bayılttı.
Aa.
Şefre koş yardıma.
Şöyle göstereyim.
Sen bayıldın mı?
Ha? Öldüm.
Ben seni başka biri zannettim.
Ya şef. Oha.
Ben bomba da bulamıyorum.
Öl öl öl.
Nasıl öldü?
Neyse arkadaşlar.
Alan dışı var.
Minna copyright'ini arıyorum.
Bu da alan dışı diye bir
10
Evet, cevap
şey
dakika
vermedi.
duymamış.
içinde biz Brawl Stars'a gireriz.
Bu çocuk bırakacaksa bu çocuk PUBG'de alan diye adamın yanına da öl.
Yani bilmiyorum. Videoyu durdurdum, geri geldim. Hala bunlar oynuyorlar.
Adamı öldürdüğüme bak. Bak şu adamı öldürdüğüme bak bak. Bak lan lan.
Şimdi gerçekten öl öl.
Allah.
Göster arkadaşlarımıza.
Ben öleceğim ama ben nasıl öleyim?
Evet. Ölürsen çok güzel.
İstesek seni öldürürüm.
<laughs>
Öldürdüm bile.
İsterse adamlar seni.
Salak. Lan!
Bak. Bayılttılar.
Biliyordun ki rastlayacaksın. Ayak sesi geliyordu.
Oha. Nasıl duyuyor ya?
Malmış gibi oynadım. Kanka ben malım, beni öldür.
Ali Munzur ne yapıyorsun?
Sanki ayak sesi gelmiyor. Adamın götüne giriyor. Sana rahat vermeyeceğim oğlum. Oo, bizim adamı bayılttı şerefsiz.
Arkadaşlar birazdan videoyu kapatabilirim.
Yo, bayıltmadım.
Belki kaydedebilirim.
Ya ben ölmüyorum. Bana beddua okuyun, ölmüyorum.
Şöyle videoyu kapatayım mı kapatmayayım mı?
Öleyim.
5 dakika oldu.
<laughs> 5 dakika kötü. Çok dakika.
10 dakika.
10 dakika oldu. 10 dakika. Sanki ayak sesini duymuyorum ama ben çakmalı. Hayır, kaldıramayacak. Hayır, izin vermiyorum. Ana çağırıyor. Ana. <laughs> Ya beni öldür vallahi.
Anam mısın? Anam mısın babam mısın?
Acı çek.
Anam mısın babam mısın?
Bana acı çektiriyor ya.
Anam mısın babam mısın?
Ya ben çıkıyorum ya.
Ya lütfen öldür. Sonunda ya. Adam böyle.
Heh, çık.
Hadi Brawl Stars'a giriyoruz.
Oh. Evet.
Brawl Stars'a girelim de gösterelim kupaları. Hadi hadi şey yapalım.
Yazdım kupa.
Ali Muzur gel gösterelim.
Önce ben bir göster.
Bu benim gerçek hesabım değil ki.
Olsun. Şevval'in 12 binlik hesabı var. Dert kulübünde o da.
Olmaz.
Dert kulübü de çok kötü.
Ana bokum gibi.
Ben buradayım kankiler. Şu anda
Aa giriyoruz. Gel telefonu şuraya koy kardeşim.
girdim.
Şimdi.
Şu anda Brawl Stars'tayım.
Şimdi bak.
Benimki de burada.
Bak şimdi.
İkisi de girildi. Bunu almışım yanlışlıkla.
Kaç kupasın lan?
Bakın.
1000.
Leon.
Bende onda Leon, bende.
Onda da bir. Bir.
Bende de Shelly. <laughs>
<laughs> Bir nerede? Ne yaptı bu şerif? Heh. Bakın işte Leon.
Bakın çocukta gerçekten Leon var.
Canlı canlı. Çok heyecanlı.
Aa! Bakın arkadaşlar böyle yazacaksınız. Bak. Turo.
Ben de şu ödülleri alayım.
Dur dur.
Dur lan.
Şuraya da para yatırayım.
Troll Master.
Şimdi bak kulübümüzü gösteriyoruz.
Buru. Bu.
Kaç kupalık?
Bu. Şimdi Dert Kulübü'ne bakalım, benim hesabımı görün.
Dert kulübü bokum gibi kulüp.
Bakın bir de benim karakterim bana Leon çıktı yani.
Derti. Ya bir dur bir dur bir dur. Tamam, Leon çıktı seni abi.
Ben gidip biraz para kasacağım.
Bir de bir çıktı lan.
Evet.
Şöyle bulayım mı ben?
Bu Ömer Dilbaz.
Ha bak Şevval'in bak en yüksek bak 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 Şevval'in aslında Şevval hesabına bağlanabilirdi, hiç de gelmiyor ama.
Arkadaşlar hesabı benim bu. Bu benim. Bu benim kulübüm hesap. Bakın bu. Bu.
Evet.
Düpedüz bu.
Bir de Max var çocukta ya.
Ne?
Bak en yüksek kupalı Shelly.
Black Bro.
Shelly ile çok oynuyor. Ultisi oldu mu? Yok. Ben bu en çok kupalı.
Bak.
Ha, en çok kupalı Shelly. Ben Franklin'i full kupalı düşüyorum.
Tamam 8 dakika oldu, yeter mi Şevval'i bu
Artık çocuklar.
Mesela benim
kadar?
Bitti, bitti.
Çocuklar biz yatacağız artık.
Bitti.
Herkes evine.
Tamam bitti.
Ya.
Video bu kadar.